Arkadaşlar merhaba. Nereye geldik? Nerf savaşlarına. Evet, kartımızı okutuyoruz. Oyuna başlıyoruz. Nerf savaşları. Barış Kaan. Evet, o yukarıdaki helikopterleri al. Bravo, bravo. Şunları al, şunları al. Şunları al. Şunları alman gerekiyor. Evet, evet, evet. Bak, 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 bak gidiyor. Evet, topla, topla, topla. Bravo, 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 bravo. Bravo. Süpersin. Evet. İkinci bölüme geçiyoruz. Evet, örümcekleri al bakalım. Avla, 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 avla. Evet. Bravo, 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 bravo. Bravo. Evet, bravo. Bravo, bravo. Evet, devam, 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 devam. Bak, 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 bak. Puanlar var, puanlar var, puanlar var. Bravo. Bravo. Evet, bravo. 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 Süper Barış Kaan. Aslanım kaplanım, şunları, şunları, şunları. Bravo, bravo, bravo. Ho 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 ho. Bravo. 118.000 puan. Tebrikler.